Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Seyran ve Suna Korhan ailesinden intikamını alacak mı? Seyran Ferit'ten hamile olduğunu söyleyecek mi? Orhan Kazım'ı öldürdü mü? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Seyran ve sona bu intikamı Korhan ailesinden alacaktır. Seyran, Ferit'ten hamile olduğunu Ferit'e söyledi. Orhan, Kazım'ı öldürdü. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, Oh my end.